Herkese merhaba. Bugün büyük oğlum Hamza ile birlikte karşınızdayız.
Bir videoda altı yaşında bir çocuğunun olduğunu annem bahsetmişti, o da benim.
Bugün birazcık Hamza'nın kitaplarla olan ilişkisi nasıl başladı ondan bahsetmek için geldim. E, Hamza da bana eşlik etmek için burada. O zaman başlayalım. Ben kitap okuyan biriyim ve çocuklarım da kitap okuyan biri olsun, sorgulayan insanlar olsun istiyorum. Bazen insanlar tabii ki kendilerini filmlerle, dizilerle, videolarla da geliştirebiliyorlar ama bütün her şey o izlediğimiz işte filmlerde, videolarda vesaire daha sanki bana yüzeysel kalıyormuş ama kitap okuyunca daha derinlemesine bir şeyleri öğreniyormuşuz ya da irdeliyormuşuz gibi geliyor. O yüzden bu alışkanlığı kazandırmak istedim. Ha tabii bir de şu var, biliyorsunuz ben lise matematik öğretmeniyim gerçi, yani bilmeyenleriniz de vardır. Şu anda gençlerdeki en büyük problem, sınavlardaki en büyük problemler, problem de okuduğunu anlayamama problemi. Yani çocuklarımız artık okuduğunu anlayamaz hale geldiler. Hatta bence şu anda anlatılanları bile anlayamaz hale geldiler. E, o yüzden kitap okumayı çok önemsediğim için Hamza iki bin on altıda doğdu. Doğduğu andan itibaren evde zaten kitap vardı ama ben özellikle on ayına falan geldikten sonra hani kendine ait kitapları da olsun, e, özgürce karıştırsın, keşfetmeye çalışsın istedim. Hiçbir zaman hadi gel sana kitap okuyacağım demedim. Yani böyle çok küçükken mesela altı yedi aylıkken falan böyle kucağıma oturtup kitap okumadım. Daha çok kendi bir ilişki kursun istedim. Ee, ilk onu aldığım kitaplardan biri, şu an zaten inanılmaz çeşit var her e, konuda olduğu gibi kitaplarda da. Böyle işte sıfır altı yaş kartları vesaire falan var, ilk kelimelerim bilmem ne. Ee, ben sadece şu boyutlarda iki tane kitap almıştım. Böyle pahalılardı kitaplar, öyle hatırlıyorum. Ondan almıştım. İlk onları böyle bir bayağı inceledi, parçaladı falan filan. Ee, sonrasında da bir tık daha büyümeye başlayıp hani daha mesela o kitaplar böyle bu bahsettiğim kitaplar daha kalın yapraklı. İşte çocuklar her şeyi ağızlarına sokuyorlar ya bebekler, onlara dayanıklı olacak şekilde üretiliyorlar. Sonra onlardan sonra ben bir kitap fuarına gitmiştim. Ve o kitap fuarından e, şu kitabı, Okula Gitmek İstemiyorum, Gürsoy Düzenli Timaş Yayınlarından bu kitabı ve e, Yapı Kredi Yayınlarından Feridun Oral Kırmızı Elma bu kitabı almıştım. Bir de iki tane daha e, yanlış hatırlamıyorsam Bici Bici Masallar ve Gıdı Gıdı Masallar diye böyle kalın yani ciltli. O kitaplarla da çok uğraştı, işte bayağı bir e, karıştırdı falan filan.
Ve yıldızı okuyor.
O iki kitap şu an elimizde yok. E, kaybettik, bilemiyoruz nerede kitabı. Ama bu iki kitaptan şu kitapla inanılmaz derecede uğraştı Hamza. Yani bize defalarca kez okuttu, içindeki resimlere baktı, hatta videoları vardı.
Akıcı.
Arkadaş mı onlar? Ay çok tatlı. Söyle bakalım arkadaşım de.
Akısı.
Ay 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 ay. Arılar nerede anneciğim?
Kaşı. Yeah.
Evet, arılar orada. Peki arılar ne yapar? Bal mı yaparlar?
Bye.
Evet, bal yaparlar.
Büyükler
Nerede olduğunu biliyor musun?
bulanı yokmuş lan.
Evet, balon oradaymış.
Utanmış.
Hı hı.
Ali yok. Alo da.
Neden bu kadar sevdiğini ben içindeki resimlere bağlıyorum. Hatta bu çizerin resim yaptığı dergilerden de satın almıştım. Çizeri Esin Şahin. Bunu bayağı beğenmiştik. Hatta bayağı da yıprandı kitap. Ama bu kitabı Hamza pek beğenmedi. Yani bu kitabı biz Hamza altı yaşında Hamza'ya iki üç defa falan okumuşuzdur. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Yani e, ha,
Ben o kitabı o kadar çok sevmiyorum ama artık çok seviyorum onu.
yani bu kitabı tercih etme sebebim de muhtemelen okula gitmek istemiyorum ya ismi. Yani ben e, fuardan kitap alırken hiçbir kıstasım yoktu neredeyse.
Çünkü ben de çok okula gitmek istemiyorum.
E, hiçbir kıstasım yoktu. E, sadece gözüme güzel gelen, işte yayıncısı kaliteli olan kitaplardan şey yapmıştım. O bıcı bıcı ve gıdı gıdı masallar dediğimde Nesil Yayınları olması lazım. Bu da Timaş Yayınları işte. Hani böyle mesaj veren falan kitapları seviyorum ben. O yüzden tercih etmiştim ve gerçekten de bayağı sevmiştim. Daha sonrasında da ben yine şansımı <laughs> galiba denemek istedim. Ee, bu kitabı çok sevdiği için, kitabı çok sevdiği için aynısının,
Timaş yanlarından yine.
evet, Timaş Yayınları ve aynı yazar, aynı çizer ama Ben Saçlarımı Seviyorum kitabı. Bunu da yine çok inceledi falan ama bunu bir tık daha büyüktü. Bunu incelediğinde. Bunu bize böyle aşırı fazla okutmadı. Bir kızın işte saçlarının uzun olması ve onu kestirmek istememesiyle alakalı bir kitap. Ama yine bununla da ilgilendi. Ben Feridun Oral'a bir daha şans <laughs> vermek istedim. Fakat bununla da yine pek ilgilenmedi bu kitapla.
Ama artık çok ilgili.
Evet, okumaya başladıktan sonra e, ya da okuma okumaya başlamadan hemen öncesinde birazcık daha ilgisini çekmişti. Feridun Oral zaten aynı zamanda ressam. E, bu kitapta farklı ama aynı kitabı yine Yapı Kredi Yayınlarından.
İnsanların, hayvanların aslında farklı gözükebileceğini işte ya da farklı hissettirebileceğini ama aslında hepimizin aynı olduğuyla alakalı çok güzel bir hikayesi var.
Evet doğru. Seviyorum.
Ee, evet, bunlar bu şekilde. Sonra e, ben yine sanıyorum bu iki kitapla birlikte bu Küçük Gezginler kitabını almıştım. Üstün Dökmen'in bu aralar birazcık kendisi sosyal medyada fazla dönüyor. İsmi dönüyor yani çok fazla. Küçük Gezginler diye bir kitap.
Ama ben bunu sadece yani çok, çok inceledim sadece.
Biz Hamza'ya çok bisiklete binerdik. Arkamda bebek koltuğu vardı bisikletimde. Hani böyle bisikleti sevsin vesaire diye de bunu almıştım. Ama Hamza bununla da pek, yani bu da pek ilgisini çekmedi, öyle söyleyebiliriz.
Sadece resimleri ilgisi çekti, yazıları değil, öğrencileri.
Yani aynen bize öyle çok hadi okuyun falan demedi. Zaten hikayesi de hani kısa bir hikayeydi hatırladığım kadarıyla. Sonra ben e, rastgele bir işte kalem almak için mi ne böyle mahallenin kitapçısına girdiğimde şu kitapları görmüştüm. İşte bu e, parıltı yayınları olması lazım. İki çöp kutusu. Ondan sonra nasıl elektrik tasarrufu yapılır. E, ağaçları koruyalım. Ve kağıt mı plastik mi? Sanıyorum ilk bu kitabı almıştım, kağıt mı plastik mi diye.
Evet, ben bu kitabı çok inceledim. Resimlerini çok inceledim.
Evet, e, sonrasında da bu üç kitabı almıştım. Biraz ben hani böyle çevreye duyarlılığa falan önem veriyorum. Hani onu da aşılamak adına bu kitapları almıştım ama bu kitapları böyle çok fazla okumadık. Yani yine çok ilgisini çekmedi e, bu kitaplar diye ben düşünüyorum.
Hı hı. Hala da ilgimi çekmiyor.
Evet, aynen. Yani normalde ben böyle önce bir kitap alırım, ilgi çekiyor mu diye bakarım, sonra devamını alırım hani seri şeklinde olanların. Bunları biraz yine zorladım ama olmadı yani. Şu anda da e, okunmuyorlar.
Mesela annem bir, bir kitabı daha bana zorlamıştı mesela.
Hani hangi kitap?
Anne hatırlamıyor musun? Hani bir kız bilim insanı vardı.
Ha evet, aynen, ona geleceğiz. İkinci video hazırlayacağım. Onu da orada bahsedeceğiz. Sonra Hamza'nın e, işte böyle elimizde olmayan kitaplar da var. İşte kendi bakıyor, çadırı vardı, çadırına girerdi, kitapları incelerdi falan filan. Bir ara böyle bir gece korkusu oldu. Tam olarak hangi yaşına tekabül ettiğini bilmiyorum. O ara böyle gece korkusuyla alakalı kitap işte araştırmaya çalışmıştım ve bunu bulmuştum. Teo'nun Gece Korkusu kitabı diye.
Ben bunu ben bunu çok seviyorum mesela. Annem ve babamı çok.
Ya inanılmaz yani, bunu defalarca okumuşuzdur. Ve gerçekten hani bilmiyorum, belki yani ben işe yaradı diye düşünüyorum gece korkusu için ama belki hiç bu kitabı okumasaydık da aynı süreçte gece korkusu geçecekti. Ama yani bunu o kadar çok, o kadar çok, o kadar çok okuduk ki artık zaten Hamza ezberlemişti.
Ee, burada da bir psikolog eşliğinde zaten hazırlanmış ve bu arada başka kitapları da var. İşte Teo'nun Tırnak Yeme kitabı, Teo'nun Gece Korkusu kitabı, Bilgi Yayın Evi Çocuk Kitaplığından sanırım.
Aslında bu, bu kitapta Theo'nun Gece Korkusu.
Evet, bu kitap da o şekilde. Ee, ben diğer kitaplarını da almaya niyetlendim ama yani bir türlü sıra gelmedi, bir şey olmadı.
Ben bu kitabı hiç ilgimi çekmedi benim bu kitap.
Evet, bunu da bir ara bayağı anneler arasında furya olmuştu. İşte Van Gogh, e, Arkadaşım Vincent e, kitabı Binbir Çiçek kitaplardan. Ben de bunun işte başka kitapları da var yine seri gibi. Hemen buna bir şans verdim, aldım ama yani evet hiç
Mesela göstereyim. Şunlar mesela. Görüyorsun. Bu, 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 bu.
hiç ilgisini çekmedi. Bunu da bir kere aldığımız için falan okumuşuzdur herhalde. İçinde çok güzel tabii ki resimler var. Ee, ama bunun hikayesi de bizim için bu şekilde oldu.
Resimleri çok ilgimi çekiyor.
Sonra biz birkaç tane kitap aldık. Ee, Hamza neredeyse müptelası oldu kitapların. Defalarca okuduğumuz, yani defalarca defalarca okuduğumuz, bıkmadan hani okuyoruz.
Bunu da çok oku. Aynı bununki gibi defalarca okuttum bunu.
Evet anneciğim, yani okuyoruz, hemen ardından bir daha okunmasını istiyor. Kaplanı Sakın Gıdıklama, e, Marsık kitaptan. Ben bunu e, öyle sanıyorum ki artık e, kendim gibi çocuk kitaplarını da birazcık araştırarak, kendime kitap aldığım gibi çocuk kitaplarını biraz araştırarak almaya başladığım dönemde bunu muhtemelen e, bir tavsiyeyle e, aldım ve gerçekten çok sevdi Hamza.
Anne yine yine sizi bunu bitirdikten sonra diğer size çok okuttuğum kitabı şey yap.
Böyle evet anneciğim, hepsinden bahsetmeye çalışacağım. E, eğlenceli, komik, e, biz sanıyorum birazcık komiklikten hoşlanıyoruz. E, o yüzden bu bizim tavsiyemizdir gerçekten. E, bizim zevkimize sahipseniz çok eğleneceksiniz bu kitapla.
Ben şunu şuna bu bu kitabın şusuna gülüyorum. Gergedan direkt direkt hip hop'u bir şey itiyor, sonra da o cumhurlop diye düşüyor. Ya düşüyor şeye e, şeye suya.
Havuza, suya. Evet.
Sonra da böyle herkes ıslanıyor yani. Yani hayat başı sular altında kalıyor, ona çok seviyorum.
Sonrasında bir favorimiz bu. E, dünyanın en cesur denizcisi Can Tuğrul.
Ama bu benim çok ilgimi, ilgimi çekmiyor.
Taze kitap, yani şu an ilgimi çekmiyor dedi fakat bunu da biz defalarca okuduk. Defalarca defalarca okuduk. E, sürekli sorular sordu içerisinde. Bir işte kızın e, denizden korkması, e, fakat buna rağmen e, denizci olmasıyla ilgili bir kitaptı. E, ben, ben kendim de çok sevdim. Hamza da o dönem, yani şu an böyle söylüyor ama o dönem e, işte bir yaş, iki yaş, üç yaş civarında e, çok çok sevmişti bu kitabı. Dediğim gibi bu da yine tavsiyemdir. En azından benim tavsiyem. E, sonrasında şu var. E, hiçbir şey yapmama günü. Bunu da bize çok okuttu fakat
Burada şu ne diye merak ediyorsanız bunu ben yapıştırdım.
E, bu kitapta Hiçbir Şey Yapmama Günü e, ödüllü bir kitapmış. Aylak kitaptan. Bunu da yine
Ama ben onun sadece resimleri ilgimi çekti benim.
bunu da yine ben bir, bir tavsiyeyle almıştım. Aldığım dönem çok okuttu bize. Bayağı merak etti. Yeniden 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 okuduk ama mesela okumaya yine yaklaştığı dönemde ve sonrasında ilgisini çekmedi. Yani şu an bunu alıp da çok incelemiyor. Ama yine ilk aldığım dönemde bayağı ilgisini çekmişti diyebilirim.
Yani ama sadece resimlerini ilgimi çekiyordu yani.
Yani demek ki e, şu kitabımız var, zaten yıpranmış. Profesör Dinosaurus'un Harikalar Diyarı Indigo kitaptan.
Bunu çok okuttum onlara.
Evet.
Çok.
Zaten biliyorsunuz çocukların işte uçaklara, arabalara, din-, dinozorlara aşırı ilgileri oluyor. E, bu kitabı da o yüzden bayağı beğenmişti Hamza. İşte yırtıldı, ben bantladım, yeniden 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 okuduk. İşte bir çocuğun evcil hayvan olarak dinozor seçmesiyle alakalı bir hikaye.
Ama yani küçük bir dinozor seçiyor.
E, evet, yani bunu kesinlikle tavsiye ediyoruz. Çok eğlenceliydi.
Sürekli bir sorun çıkıyor. Mesela sürekli bir sorun, sorun, sorun.
Evet.
Ha, dinozor.
Bu kitabı da almıştım yine Indigo Çocuk'tan <laughs> fakat bu kitabı pek beğenmedi Hamza. Yani bunu da yine çok az okuduk.
Resimleri bile ilgimi çekmiyor. Sadece bunun anne yazıları ilgimi çekiyor benim.
Evet, bunu da yine e, çok az okuduk.
Okun.
Yani burada tabii ki e, ben bir kitaplı olmasını, kendine ait bir kitaplı olmasını çok e, arzuladım ve ikinci çocuk fikrim de zaten vardı. Hani kardeşine de kalır şeklinde.
Anne. Anne.
Ben o yüzden bir kitaplı olmasına, çocuk kitaplı olmasını çok önemsiyordum. Ama tabii ki bu aşırı kumar, yani bir kitap alışverişi yapıp sonrasında çocuğunuzun onu sevmemesi çok olabilitesi olan bir şey. O yüzden de şeyi tavsiye edebilirim size. Artık çocuk kütüphaneleri çok arttı ya da kütüphanelerin çocuk bölümleri de olmaya başladı. Çocuğunuzla oraya gidip orada hani okumalar yapıp e, orada ilgisini hangi kitap çekiyor diye bakıp ona göre siz de kitap satın alabilirsiniz. Çünkü gerçekten bir, yani bizim gibi değiller, bir okumayla olmuyor. Defalarca okumak, e, okunulmasını istiyorlar kitabın. E, o şekilde bir şey tavsiye edebilirim. Sonrasındaki kitapları da genelde Hamza'nın e, yanlış ayırmadıysam kitapları okumasından sonra ya da tam okuma dönemine denk gelen kitaplarda, onları da ikinci bir videoda incelemek istiyorum. Bugünlük bizden bu kadar değil mi Hamza? Kendinize cici bakın.
Evet.
Ee, hoşça kalın. Evet, bu kadar.
Hoşça.
<laughs> Bitirdim.
Videoyu kapatıyoruz.